Merhaba herkese. Touchstone iki yani mavi kitabımızın üçüncü ünitesindeki C kısmındaki bir kelime bilgisi sorusuyla karşı karşıyayız. Bu sorunun bizde kelime bilgisinde ölçmek istediği şey sağlık ve hastalıklarla ilgili olan kelime bilgimiz. Gelin birlikte bakalım. İki kişi konuşuyor. Pamela ve Evelina. Öncelikle soruyu okumadan şıklara bir göz gezdirirsek A, B, C ve D'nin şıklarındaki bütün kelimelerin hastalıklarla ilgili, hastalık adlarıyla ilgili olduğunu görebiliyoruz. Şimdi dilerseniz okuyabiliriz sorumuzu. Pamela diyor ki, What do you do? Ne yaparsın? If, bir koşul cümlemizde hatırlıyorsak, if you have a nokta nokta nokta. Sanırım bir orada hastalık söyleyecek. Eğer grip olursan, ateşin olursa, ne bileyim, öksürük, öksürürsen, eğer öksürürsen ne yaparsın diye bir soru soruyor. Evelina'nın söylediğine bakalım. I go to dentist right away. Dentist hepimizin korkulu rüyası olabilir sanki. Sanırım şunlarla ilgili bir hekim olabilir. Dişlerimizle ilgili olan, yani dişimiz, tooth ile ilgili olan bir doktorumuz. Yani dişçimiz değil mi? Dolayısıyla dentist bana burada en büyük ipucu kaynağı olmuş. Diş hekimi. Dolayısıyla haydi birlikte bizim hafızamızda tutmamız gereken, ezberlememiz gereken şıklarımıza bir bakalım. Fever olabilir mi acaba? If I have a fever, it's temperature, it's so hot here, right? Ateş anlamındaki kelimemiz. Fever. Headache'e gelirsek, uf, I have a headache. Baş ağrısı.
Cough dersem, if I have a <coughs> cough dersem öksürük oluyor. Stomach ache dersem, stomach ache, karın ağrısı. Peki toothache dersem dentistimize, yani diş ağrısına dişçimize götüren kısım bizim toothache'tir. If I have a toothache, I go to dentist. Dolayısıyla cevabımız Denizli.